Elvan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Ne yapıyor? Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz hocam. Antalya'da sıcaklarla devam.
Evet. Her yer öyle vallahi, ne yapacağım?
Siz de bir memlekete mi gidip geldiniz?
Evet, köye gittim. Yani işte burada cenazeler, aynı anda düğünler. Yani böyle sanki şey iç içe geçmiş bir hayat.
Evet.
Farklı. Biliyorsun, ağlamak, gülmek <laughs> başka bir şey.
Aynen.
Hepsini aynı anda yaşıyorsun yani.
Hayatın içinde değil mi var olan her şey.
Değiş
Bir yanda ağlarken bir yandan gülmeye devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Hayat böyle bir şey.
Sevinmek böyle bir şey aynen.
Kolaylıkla geçsin herkesin süreci.
Kolaylık olsun aynen.
Evet. Hocam bu hafta yine mitolojiden devam edeceğiz.
Morpheus mitolojiden aslında her şey mitoloji olduğunu biz de şu anda kainatın son kısmına getirdi bize, getirdi, getirdi, getirdi.
Evet.
Meğersem hiçbir şey yokmuş. Gerçekte bir sembol, bir sembol ve bir soyut bir alanda yaşadığımızı anlıyoruz. Ve bunun ötesini yani soyut aslında somut gibi görünen ama soyut bir ekranın önünde, ekranda seyredermiş gibi film üstüne, arkasına baktığında hiçbir şey olmadığını görüyoruz.
Evet. Evet.
Bir rüya içinde rüya görüyoruz. İşte bunu fark etmek.
Evet.
Diyeceksin ki bunu sen fark ediyor musun? Evet, ara ara fark ediyorum ama şimdi bu alandan çıkartma sistem şöyle.
İnsanız hocam yani normal.
Aynen. Seni bu alanda tutmaya çalışıyor her şeyle.
Evet.
Acısıyla, bak ne dedik, acısıyla, tatlısıyla. Ya mesela biraz çıktığın anda o